Arkadaşlar şarkı söylesim geldi. İstediğiniz şarkıları şuraya yazın. Birkaç tanesini söyleyeyim. Hadi bay.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ah, ah, ah. Tam yüz ben seni sevdiğim zaman bu şehirde
Ee? <laughs>
yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü yüz bin zara yazmışlar.
Kardeşim yüz tane dolunay var. Hangi birini söyleyeyim?
Demek bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun. Dilerim bunun sonu bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerek. Al gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol.
<laughs>
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Nereden nasıl başlatsam?
Senin ben karakterine tüküreyim.